Part 5.
Açma.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben de 11, Hamza'da 14 kart kaldı.
14.
İlk önce Hamza açsın. Hamza bir 3 kart açsın. Ben bekleyeyim.
Hayır.
Neyse. Tamam.
Mor çıktı.
Elimizde Aa yine mor.
Arkadaşlar bazen böyle
Bir kere göstermiştim zaten. Şu
Arkadaşlar
Nesi mor?
kadarcık kart çıktı.
böyle.
Şu kadarcık ben kart açtım.
E, mor diğerleri de?
Yo diğerleri mor değil.
Neresi mor oluyor?
Gullit.
Baba yine senin adam çıktı.
Nistelrooy.
Baba senin saç çok şu.
Muslera mı?
Yok.
O değil. O Batistuta.
Morris.
Ben de açıyorum. Benim kartlarım Hamza'dan.
Gökhanları eklemedik aşağıdaki.
Kim pembe? Bıktık artık kim pembe bakın. İki numara. Ay pardon üç. Stoper. Ne diyor?
Ben de bir aç.
Mor yok bende.
Hayalet adam.
Hamza yine başlıyoruz.
Şimdi bu hayalet adamın bir orta kime çıktı?
Kimi? Dani Olmo.
Abi şu an bende de 13 tane kart var.
Danilo. Bende kaç? 9. 11'den 9 düştü.
Fernandes.
Hernandez.
Hernandez çıktı.
Bakalım ne çıkıyor. İyi bir şey çıkar umarım bu. Luka Modric, Molina.
Yine. İnşallah bana bana çıkar.
Maradona'yı 100 tane çıkarttım zaten. Maradona 100 tane.
Çıkmadı.
Hakimi.
Bunlar aynı takım.
Aynı aynı takım değil, aynı ülke.
Ama bak.
Bu ha, bu Paris Saint Germain'li bu Chelsea.
Ama bak.
Maç Olister Manchester
Ben Arkadaşlar herhalde biz sabaha kadar açarız bu kartları.
Di Maria.
Kim var? Kalp yapan.
Baba ilk önce ben çıkarttım bu Di Maria'yı. Hamza yine öne geçti. Ronaldinho ve Gonçalo Ramos. Baba senin bana dediğin Ramos hangi ülkede?
İspanya.
İspanya.
Yine galiba biraz e,
Sergio Ramos.
Evet.
mor.
Evet birazcık bak. Benzema'nın üstü mor.
Maradona! Maradona!
Kaç Maradona oldu?
Dört.
Dört. Benim beş. Burada çıkarttığım dört tane var. Bir tane de onda var. Beş.
Maradona, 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 Maradona!
Hamza yine beni yakaladı Maradona'larda. Neyse. Sıra sende ben açtım.
Sende kaç tane var Maradona?
Beş. Birini Hamza'ya verdim dört. Vermez olaymış ya.
Bitti mi seninkiler?
Ne yo? Kalan. İki. Antony. Ha.
Bakın bu çıktı.
Arkadaşlar bu kartı yandan açacağım.
Niye?
İşte şey. Bu da. <laughs> Açayım derken paketi ortadan ikiye böldüm.
Yani yırttın. Ne?
Pepe.
Senden çok çıktı ona.
Ne?
Benzema!
Hayret Karim Benzema.
Bir de oradan çıktı.
Platini.
Üç tane kaldı. Sende kaç tane kaldı?
Kaç kim ben? Bende de 3. Sende de 3 hayret.
Sende kaç tane var?
3, 2, 4, 6. 6 kart daha çıkacak. Umarım iyi bir şeyler. Messi bekliyorum. Ronaldo beklemiyorum. Ronaldo çıktı bana. Hamza'ya çıkmadı. Hem de Portekiz milli takım.
Haaland! Haaland çıktı.
Evet.
Hakim bu.
Ah.
He hakim.
İki kartım nerede?
Baba hani mahkemelerde hakim mi deniliyor ne deniliyor? Ee, onlardan birisi herhalde o da.
Yine bundan çıktı.
Onlar yoktu ki sende. Ve son bir kart.
Bende iki.
Di Maria ve İlkay Gündoğan.
Bende de bir kart kaldı.
Eyvah son kart.
Hep aynı kartlar.
Hep aynı değil.
Çok benzer çıktı bu sefer.
Maradona!
Ve öne geçiyor Hamza.
Maradona!
Amma çok Maradona çıktı be.
Anne
Maradona'dan çok şey çıktı Kimpembe.
Luka Modric.
Anne Maradona, Maradona!
Ve part 5'te sona eriyor. Başka bir kart açılma videosunda görüşürüz. Ha Hamza'nın bir kartı kalmış.
Arkadaşlar
Ve bu da iki kart kalmış.
Hadi birini de sen aç.
Birini de ben açayım.
ama benim olacak.
Evet. Baba eğer ki iyi bir şey çıkarsa çok kötü olacak ama ya.
Ne çıktı göstermedin?
Dur. Göstermedin ne çıktı?
Norris ve yine baba.
Ve Martinez.
Bakayım.
Hadi kapanışı yapın.
Başka bir kart açılımı videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar artık bay bay.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Martinez.